Mansur Bey Ankara'da çalışıyor. Dürüst, temiz bir insan.
Daha net soruyorum, kazanacak mısınız Ankara'da?
Niçin kazanmayalım? Niçin kazanmayalım?
İstanbul?
Hatta şöyle bir tweet atmıştı Muharrem Bey. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni kaybedeceklerini düşündükleri için acaba Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yerine Ali Babacan'ı mı getirelim? Böyle bir tweet atmıştı. Aslında bu kulislerde çok fazla konuşulan bir konu. Ankara'da Mansur Bey gerçek Ankaralıdır. Ankara sever. Ankaralı da Mansur Bey'i sever. Çok düzgün, belediyeciliği kanıtlanmış birisidir. Geçenlerde Süleyman Seba Bey'i beraber ziyarete gittik GATA'ya birlikte.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Vatandaşların ona gösterdiği ilgiyi gördüm. Herkes son derece sempatiyle karşılıyor. Hangi görüşten olursa olsun. Ve Mansur Bey şunu söylüyor. Anakent Belediye Başkanı olduğum gün CHP rozetini çıkaracağım. Ben bütün Ankaralılara hizmet edeceğim diyor. Dedim ki işte gerçek anlamda sen belediye başkanı adayısın artık. Çünkü senin hedefin sadece bir gruba, sadece yandaşa değil. Ben bütün Ankaralılara hizmet edeceğim diyorsun. Evet, mesele yok o zaman. O açıdan söylüyorum. Mansur Bey kişiliğiyle, birikimiyle, deneyimiyle, düzgünlüğüyle Ankaralıların gönlünde taht kuracak.
Peki elinizdeki anketler, partinizin yaptırdığı anketler, İstanbul, Ankara'da ve İzmir'de nasıl gösteriyor sizi?
Buna inanıyorum. İyi yerdeyiz. İyi yerdeyiz. Oranları vermeyeyim ama bu tartışılabilir ama iyi yerdeyiz. İyi yerdeyiz.
Yani başa baş, başa baş durumda mısınız?
Başarılı olacağız. Göreceksiniz, başarılı olacağız.
İddialısınız.
İddialıyız tabii.